Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün şöyle fırın tepsisiyle büyük bir tepsi pasta yapıyorum arkadaşlar. Tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Çocuklarım çok seviyor pastayı. O yüzden büyük bir tepsi yapmak istedim şöyle. İki ölçü yapıyorum arkadaşlar. 4 tane yumurta. 2 bardak toz şeker. Bardak ölçüm 200 milim. Şöyle yumurtayla şekeri bir iyice köpürene kadar çırpalım. 2-3 dakika kadar çırptım arkadaşlar yumurtayla şekeri. Şöyle bir bardak sıvı yağ. Bardak ölçüm 200 milim. Ben sıvı yağ keklere her zaman 1'e yarım dökerim. Şöyle burada da 2 bardak sütüm var. 2 yemek kaşığı damla çikolata. Limon da ayrı bir aroma veriyor. Limon kabuğunu şöyle rendeleyelim hemen yüzeyinden. Böyle çikolatalı keklerde limonu çok seviyorum. Limonu, portakalı. Burada da 3 bardak unum var arkadaşlar. Yavaş yavaş şöyle ekliyorum. 2 paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya ekliyorum hemen. Şöyle 3 bardak unumu ekledim. Biraz daha eklemem gerekiyor. Toplamda 5 bardak un ekledim. Çok fazla da katıltmayalım. Kekimiz yumuşak olsun. Şöyle akışkan kıvamda kek hamurumuz oldu.
Böyle büyük bir fırın tepsim var. Tabanını da sıvı yağ ile yağladım. Hemen kekimizi dökelim. Şöyle her yerine eşit gelecek şekilde spatula ile yayalım hamurumuzu. 180 derece ısınmış fırına verelim. Kek pişerken biz de sosumuzu yapmaya geçelim hemen. Şöyle 7 bardak süt ekledim tencereme. 2 kaşık nişasta, 5 kaşık da un ekledim. Bir tane yumurta sarısı. Şöyle 1,5 bardak da toz şeker. Bardak ölçüm 200 milim. Bir tane vanilyam var. Piştikten sonra ekleyeceğim üzerine. Ocağa koymadan iyice çırpalım. Topaklanma kalmasın. Kaynayana kadar bu şekilde karıştıralım ocakta. Kaynadıktan sonra da 2-3 dakika daha kaynaması yeterli. Sonrasında soğumaya bırakalım. Kremam pişti. Ocaktan aldım. Bakın kıvam bu şekilde. Çok fazla katıltmadım. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı. Bir paket de vanilya. İyice karıştıralım. Bu şekilde soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra krem şantisini ekleyelim üzerine. Kekimiz fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar, bakın. Yumuşacık oldu. İlk sıcağı da çıktı. Hemen şöyle bir bardak sütüm var. Özellikle kenarlarını ıslatalım. Sertlik kalmasın. Çok fazla ıslatmamıza gerek yok. Hafif ıslatalım bu şekilde. Kremam soğudu arkadaşlar. Ara ara da karıştırmama rağmen böyle bakın bu şekilde bayağı bir de koyulaştı, katılaştı. Burada bir paket krem şanti var. Hemen üzerine ekleyelim.
Şöyle karıştıralım. Krem şanti çok güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Mutlaka ekleyin. Pastalarıma genellikle ben böyle bu kremayı kullanırım. Çok güzel oluyor gerçekten de. Tüm tatlılarda da güzel oluyor. Pastalarda da. Bu şekilde iyice çırpalım. Şöyle kremamız hazır. Hemen kekimizin üzerine dökelim. Bol bol sürelim arkadaşlar. Güzel oluyor. Tüm kremamızı döktüm üzerine. Damla çikolatalarımızdan da böyle bir serpelim üzerine. Çocuklar çok seviyor böyle çikolatalar, özellikle seçiyorlar içinden. O yüzden bol bol koyalım. Şöyle karışsın arasına. Her yerine eşit şekilde dağıtalım kremamızı. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çikolata sosunu yapmaya geçelim. Şöyle malzemelerimi hazırladım ben. 5 bardak süt ekledim buraya. Bardak ölçüm 200 milim. 1 bardak toz şeker. Burada 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta var. 3 yemek kaşığı da kakaomuz var. Bu şekilde eleyerek ekleyelim. Topaklanma kalmasın.
Şöyle hemen karıştıralım. Ocağa koymadan iyice karıştıralım malzemelerimizi. Dibine tutabilir. Kaynayana kadar mutlaka karıştıralım bu şekilde. Çikolata sosum da pişti arkadaşlar. Şimdi hemen vanilyasını ekleyelim. Kaynadıktan sonra birkaç dakika daha kaynattım. Burada da şöyle 50 gram kadar falan çikolatam var. Sütlü çikolata. Onu ekliyorum üzerine. Sıcakken hemen şöyle erisin bir taraftan. Bol bol şöyle yapalım pastamızın üzerine. Çok güzel oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Tarifim hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Şöyle çikolataları tereyağısı eriyene kadar karıştıralım bu şekilde. Şöyle hemen sıcakken çikolata sosumuzu dökelim. Şöyle hafiften düzeltiverelim üzerini. Şöyle 1-2 saat soğusun, sonrasında keselim. Üzerinden bir gün geçince çok daha güzel oluyor böyle pastalar. 1-2 saat dinlensin. Aradan 2-3 saat geçti. Şimdi hemen kesme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Çocuklar çok sabırsızlandı. Şöyle üzerine ben birazcık kakao serpeliyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kakao da çok güzel oluyor böyle üzerinde. Şöyle kare şeklinde kesiyorum hemen.
Şöyle arkadaşlar, çok güzel oldu gerçekten. Çok pratik bir tarif. Çok da güzel oluyor. Yumuşacık kekiyle. Böyle sosu da muhteşem oldu. Tadı da lezzeti de çok güzel. Tarifimi denerseniz düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda yazın lütfen. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Rabbim cümlemizin evine hayırlı bolluklar, bereketler versin. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.